Yorum yarışması bitti. Bildiğiniz üzere kanalımız çalındı ve kanalımızı geri aldığımızda maalesef yorumların çoğunun silindiğini gördük. Buna rağmen kazananı belirlememizi istiyor musunuz? Kanalımızın topluluk kısmında oylama yapacağız. Oylamaya hemen katılın. Olanlar için çok üzgünüz. Ve söz verdiğimiz üzere Mavi'ye DT'yi en yakın zamanda giydireceğiz.
Hadi gidelim. İşte bitti. Ben gidiyorum.
Hayır, ilk ben gireceğim.
Çocuklar, ne yapıyorsunuz? O makinelere dokunmamalısınız. Bunun ne olduğunu bile bilmiyorsunuzdur.
Hayır, biliyoruz tabii ki bu onun boyutlar arası ışınlayıcısı.
Kendimizi güzel ve stressiz bir yere göndermeye çalışıyoruz.
Benim buradan gitmem gerekiyor, yoksa kafayı yiyeceğim.
Hey, ne yaptığını sanıyorsun sen? Dikkatli ol. Bırak şunu. Ne oldu?
Kırmızı makinesinin çalıştığını düşünüyorum.
Evet ama hepimiz burada kilitlendik.
Ah, biz neredeyiz? Burası bir çeşit hapishane mi?
Hapishanedesiniz. Benim hapishanemde.
Kimsin sen ve bizi neden buraya koydun?
Şimdi tutsaksınız ve çıkmak için hiçbir şansınız yok.
Mahkum muyuz?
Biz masumuz, yemin ederim.
Bu dünyada masum değilsiniz.
Peki buradan çıkmak için ne yapmalıyız? Çocuklara hizmet edebiliriz. Onlar için harikayız.
Hayır, hapishanemden çıkamazsınız. Hele buradan kaçmanız imkansız.
O kadar da zor görünmüyor.
Hayır hayır, gizlice kaçmayı deneseniz ve başarısız olursanız ölürsünüz.
Cezamız kaç gün?
Sonsuza dek.
Bu dünyanın içinde ölüp gideceksiniz ve asla bir daha o geldiğiniz yaratık krallığına geri dönmeyeceksiniz. Bu yüzden bence orayı unutmaya çalışın.
Peki ne yapacağız?
Tabii ki de kaçacağız.
Adamı duydun Mavi, ölebiliriz. Asla eve gidemeyiz.
Hey sen! Şş, beni yakalatacaksınız lan, sessiz olun.
Buradan
Nasıl çıkabiliriz? Havalandırmadan oğlum. Bak orada. La hücreden çıkmak için kolay kısmı. Burası var ya, lanet olası bir labirent. Kaçmak için cesaret lazım oğlum.
Aa, cesaretimiz var.
Evet, buradan çıkıp oyun alanına geri dönmemiz gerekiyor.
Ya ne yalanı?
Hey, yakaladım seni.
Bu hal işte, yakalandım sizin yüzünüzden. Şaka yaptım oğlum. Beni kimse yakalayamaz lan.
Yani siz de yakalanırsanız tam olarak bu olacak. O yüzden yerinizde kalın.
Bakın belki bu kadar da kötü değildir. Ranzaları var. Kim ranzaları sevmez ki? Pijama partisi gibi.
Hayır, buradan çıkmalıyız.
Havalandırmadan bir yol olduğunu söyledi. Tamam, şimdi nasıl oraya çıkacağız?
He, muhtemelen ranzaya tırmanabiliriz. Daha sonra gizlice oraya çıkıp o kapağı açabiliriz. Bizi çıkarabilirsin değil mi Mor?
Bu hiç de kolay olmayacak.
Motivasyonu kendine sakla. Havalandırma benim işim.
Kaçış için yol var gibi görünüyor.
Burası bayağı yüksekmiş.
Bu da başlangıç. O adam buranın bir labirent olduğunu söylemişti.
Endişelenme, bir çıkış yolu bulacağımızdan eminim. Aa, harika, başladığımız yere geri döndük.
Sessiz ol, bizi yakalatabilirsin.
Konuşmayın ve sadece beni takip edin. Sessiz bir şekilde. Hayır, çok yüksek.
İyi olacaksın dostum, sadece yavaş yavaş, dikkatlice ve sakin adımlar at. Kendini bırakma ve...
Ben size ne dedim? Buradan çıkış yok. Güle güle yeşil adam.
Hayır! Hayır, lütfen yapma. Hayır, yeşil.
Hadi mavi, burada kalamayız, yoksa yakalanabiliriz.
Evet, sanırım burada yürüyebiliyorum. Bakın bana.
Ya şimdi ya da asla.
Ha, sanırım başaramayacağım dostlarım. Mahkumun ne kadar haklı olduğunu düşündüm. Daha ileri gitmemeliyiz.
Şimdiye kadar hiç bu kadar fazla hareket edip zıplamamıştım.
Bir de şu açıdan bakın, etrafı görebiliyoruz. Karanlık değil
Hepsi Burada'dan ilk alışverişine özel Selam 100 koduyla 100 TL Ramazan indirimi burada.
ve etrafta uçuşan sivri oklar yok. O yüzden şu anlık iyiyiz ben. Hemen kaçın.
Hadi ama bu dev kaya da nereden çıktı? Hadi devam edelim. Bunun gitmesi gerekmiyor muydu?
Adamlar manyak, sistem yapmışlar.
İşsizlik bu.
Çocuklar beni de alın.
Mavi, sen buraya sığmazsın.
Şöyle yapsak girebilirim bence. Şimdi siz ilerleyin, sonra kollarımdan beni çekin.
Mavi, sen çok büyüksün. Bu işe yaramaz dostum.
Üzgünüm mavi, bunu yapmaktan nefret ediyoruz ama...
Bu acıttı.
Mavi, mor, o öldü dostum.
Yapabileceğimiz bir şey yok turuncu. İlerlemeye devam etmeliyiz. Onlar da böyle isterdi.
Ulan odanın içinde kar yağıyor. Burası gerçekten garip.
O gardiyan gerçekten kafayı yemiş ve buradan çıkmamızı asla istemiyor. Oh, dikkat et turuncu, yerler kayıyor.
Peki buradan nasıl geçeceğiz? Oldukça buzlu ve tehlikeli görünüyor.
Bilmiyorum, yapamayız.
Düşün biraz.
Momentum, yer çekimi, kaymalı ve mükemmel zamanlama ile zıplamalıyız. Diğer tarafa geçtiğimizde özgür olacağımıza eminim.
Mükemmel zamanı nasıl bileceğim?
Hissedeceksin dostum. İzle. İşte böyle.
Ama ben çok küçüğüm ya yeterince uzağa atlayamazsam?
Düşünme, sadece yap, başarabilirsin.
Doğru. Hadi küçük bacaklar başarabilirsiniz. Uzun mesafeler için tasarlanmadınız biliyorum ama size inanıyorum. Uçuyorum. Aman tanrım. Tamam. Şimdi bunu bir defa daha yapmam gerekiyor.
Buradaki adımda bunu daha kuvvetli yapmalıyız. Kolay olacaktır.
Mor. Hayır.
Turuncu, benim ve diğerlerinin boşuna ölmesine izin verme. Sonuna kadar git ve kahramanımız ol.
Ama ben Rainbow Friends'in kahramanı olmak istemiyorum. Ben sadece sizi istiyorum çocuklar.
Turuncu, intikamımı al.
Gardiyan. Arkadaşlarımın hepsi öldü ve ne olursa olsun onu alt etmek için ne gerekiyorsa yapacağım. Ha, çıktım ama ışınlayıcı olmadan nasıl geri döneceğim? Aa, diğerleri olsa hemen hallederdik.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Beni ezip geçmen gerek.
Kendine yanlış rakip seçtin gardiyan.
Hayır. Hayır.
Geri döndük.
Turuncu, başarabileceğini biliyordum.
Şimdi buradan defolalım ve oyun alanına geri dönelim.
Aa, peki nasıl geri döneceğiz?
Belki çok hızlı gidersem ışınlayıcı gibi çalışır ve hepimiz geri döneriz. Herkes sıkı tutunsun.
Bunun güvenli olduğuna emin miyiz? Her an tekerler yolacak gibi.
Daha iyisini yapabilirdik. Emniyet kemerleri de takılı değil. Dikkat et Mavi. Mavi çıldırdın mı sen?
Hadi hadi biraz daha hızlı.
Çıkmıyor bak bak. Ne zamandır burada bu şey yaptığımın şeyi çıkmıyor bunun içinden. Kafamda kim ürettiyse bunu bulacağım, bunun kafasını kıracağım. Siz
Yarın sen de mutlaka gelmelisin. Yeni açılan pizzacıya seni de bekliyoruz. Harika bir haberdi. Tabii bir yanıyla da berbattı. Teklifi kabul ettim çünkü reddetmek Kıyafet derdine düşmüştüm.
Sabah mı aradı? Benim elimde bağırıyorlar. Ben de yerim yok dedim. Kaçtı.
Konuyu açtım. Anne, bir kere bana giyecek bir şeyler almaya gidebilir miyiz?
Gitti onlar.
Geçen yıldan beri aynı kıyafetleri giyiyorum. Kızım, bu sıkışıklıkta mümkün değil, baharı bekleyelim. Ödemelerimiz de azalacak hem.